Başladın mı? Kışa doğru arıları birleştiriyoruz artık. Burada bir zayıf arı vardı. Kat koyduk üzerine. Gazete kağıdı koymuştuk. 3 gün oldu. Gazete kağıdının aralarından geçişler yapmışlar. Yırtmışlar. Bu birleştiğini gösteriyor. Strese girmesin diye şurup vermiştik poşetle. Onu da çekmişler. Poşeti hatta yırtıp aşağıya almaya çalışıyorlar. Çok durmuyor. Bunun önünde delik var. Katın. Delikten de girip çıkabiliyorlar. İhtiyaçlarını görebiliyorlar. Katı komple kapattığımız zaman bazen arı ölüleri oluyor. O sıkıntı olabiliyor. Böyle birleştirmek daha güzel. Şimdi katı alıp alta indireceğim. Durdurabilirsin şimdi. Birleştirmeyi yaptık diyorduk. Ama yukarıdaki zayıf arıda ana arı çıktı. Şurada bir tane kutu vardı. Kutunun ana arısı buraya geçmiş. İlginç bir durum oldu. Ben de dedim neden çift katlı bunu kışlatmıyorum. Araya ızgara attım bir tane. Sinek telinden biraz daha geniş. Bu zayıf arıyı bunun üzerinde, bu arının üzerinde kışlatmayı düşünüyorum. Bu alttaki güçlü arının sıcaklığıyla bunlar burada kışlayacaklar rahat rahat. Çift analı sistemi denemiş olacağım. Çalıştırdın mı? Ana arısı burada. Zayıfın. Genç. Karpat ana arısı. Boyasız. Yumurtalarını da gördük. Böyle iki çıta bir arı. Kovanın içini çek. Balı da var. Kemerini de yapıyor. Bakalım kışlayabilecek mi? İlk defa deniyorum bu sistemi. Tamam, kapatabilirsin.